Bismillahirrahmanirrahim. on ikinci dersimizin konusu harflerin uzatılarak okunuşu. Uzatma harfleri üçtür. Vav, harflerin uzatılarak okunuşu. Uzatma harfleri üçtür. Vav, ya, elif. Vav, ya, elif. Çok dikkatli takip edin. Allahu Ekber. Her bir harf çok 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 önemli. Doğru telaffuz, doğru öğrenmek, temelden doğru bilgiler almak altından değerlidir. Hafızanızı altın gibi yazılarla kazıyın. Bütün nesillerimize, bütün ümmeti Muhammed'e Yüce Kur'an-ı Kerim'i okumayı, öğrenmeyi, alim, ilim sahibi öğretip, okuyup öğretmeyi nasip eylesin diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. E, I, U, B, B, Bu uzatılarak okunuyor. Çünkü elifin üzerinde görüyorsunuz çeker var. Altta i'in üzerinde, altında da yayın üzerinde de altında da çeker olduğu zaman bu çeker ne, ne işe yarıyor? Uzatma harfi demektir. Çeker. Çeker uzatma harfidir. Üzerinde elfa, elifin üzerinde de yine böyle tırnak gibi dik olan harfler uzatılarak, mesela Allahu üzerinde böyle dik harfi oldu mu Bismillahi diyoruz ya, orayı uzatıyoruz işte. Bismillahirrahmanirrahim. İşte bu harfler, bu işaretler öyle okutuyor. E, I, U, E, I, U. Bir elif çekiyoruz. Üzerinde düz çizgi olduğu zaman üzerinde hareketsiz olan, üzerinde harekesi olmayan harfi uzatılarak bir elif uzatmamızı sağlaması demektir. Yani A, bak A şekli olan üzerinde elif, eliflerin üzerinde oluyor. A, A şekli A okutuyor. E, çeker var. İ, U. Burada bir elif var. Bir elif çekiyoruz. Konusu o. Bir elif çekmemiz gerekiyor. E, I, U. B, B, bu. Bir elif çekmek o demek. Bak B, mesela B, B, bu böyle okumak değil. Bu oku, Kur'an'ın manası değişiyor. Ne yapıyoruz? Bir elif çekmemiz gerekiyor. B, B, bu. T, T, tu üstün, çeker.
Üzerinde yanında tek elif çizgisiz üzerinde harekesi olmayan elifi bir elif çekiyoruz. T, bundan buna bir elif çekiyoruz. T, T çeker var. T, tu. Tu'dan sonra vav harfi var. Vav'da da bir elif çekiyoruz. Vav'ın üzerinde hareketsiz görüyorsun. Harekesi yok. T, T, tu. Tecvidli KUR'AN öğretiyoruz. Çok çok önemli. S, Si, Su. Yine bir elif var. C, J, Cu. Burada bak Y harfi var. Y'nin altında çeker var. Y'yi de uzatıyoruz. Vav'ın üzerinde hareke yok. Y'nin üzerinde hareke yok. Bunları ne diyoruz? Burada dediğimiz gibi bir elif çekiyoruz. C'nin önünde bir elif var. C, C. Burada da elifin altında çeker var. C, C, Cu, H, H, Hu. Hu'dan sonra vav var. Bir elif çekiyoruz. H'den sonra Y var. Altında çeker var. Bir elif çekiyoruz. Hu'dan sonra vav var. Bir elif ne yapıyoruz? Uzatıyoruz. Çeker bu demek. Vav konusu vav, Y, elif. Harflerin uzatılarak okunuşu. Uzatma harfleri üçtür. Vav, Y, elif. KUR'AN-ı Kerim'de de aynen üç elif. Vav, Y, eliflerde uzatma yapıyoruz. H, H, Hu. Ha'nın yanında bak üstün. Ha'nın önünde bir elif var. Yine üzerinde harekesi yok. Biz ne yapıyoruz? Onu bir elif uzatıyoruz. H'nin altında, Y'nin altında çeker var. Y'yi de H'yı okuduktan sonra Y'ye bir çeker yapıp e, H harfine bağlıyoruz ve H'dan sonra vav var. Üzerinde yine hareke yok. Yine bir elif çekiyoruz. Ho, hi, hu. Da. Bunlar hepsi aynıdır yani. Da, di, du. Z, zi, zu. Zu'dan sonra vav var. Bir elif çekiyoruz. Z, zi, zu. KUR'AN'ı temelden sağlıklı öğrenmek altın yazılarla taşa yazılmış gibi beynine yazılıyor insana. Çok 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 önemli. KUR'AN'ı asla Türkçe ile diğer e, şeylerle, e, elif e, alfabeyle karıştırmayalım. Alfabede yanlışlar olur. E, mesela alfabenin e, şeyde Fransızca harflerin verbleri var. Den, e, çeşit çeşit Türkiye'nin e, Türkçe harfleri gibi ondan sonra, bundan sonra, şundan sonra verb harfleri, fiiller yani fiilleri Fransızcanın da aynen öyle. KUR'AN-ı Kerim'in de aynen fiilleri var. Uzatma harfleri var, medleri var, cezimleri var, şeddeleri var. Yani KUR'AN-ı Kerim'de aynen İşlediğimiz ders Türkçe, Fransızca, Arapça, e, bütün e, dillerin nasıl fiilleri varsa, verbleri varsa Kur'an-ı Kerim'in de aynı verbleri vardır. Hareketsiz mesela hareketsiz hiçbir harfi okunmaz. Kur'an-ı Kerim'i önceden derlemedi, derlemeden önce ilk Kur'an-ı Kerim'i Peygamber Efendimizin zamanında mesela Osmanlıca okunuyordu. Osmanlıcanın üzerinde harekeleri yoktur. Ee, Arapların yazıların üzerinde harekeleri yoktur. Ama Kur'an-ı Kerim'i e, üzerinde harekeleri, fiilleriyle beraber hareketsiz Kur'an-ı Kerim okumuyor. Üzerinde okutan, alfabeyi okutan harekeleridir. Evet. Z, zi, zu, ra, ri, ru, z, z, zi, zu. Bu peltek z, bu keskin z. Bunlar birbirine kesinlikle ikisini de z gibi okursak meali değişiyor. Kur'an'ın bir harfini yanlış okumak onun bedeli çok çok ağır. Allah muhafaza. Z, zi, zu, ra, ri, ru. Demin de işte demek istediğim e, diğer dillere, diğer harflere, diğer fiillere kesinlikle Kur'an'ın e, kıymeti, değeri çok çok Allah katında çok büyüktür. Çünkü diğer derslerde, diğer dillerde, diğer okuma eğitimlerde yanlış olsa da, yanlış telaffuz etsek de ama günahı yok. Ama Yüce Kur'an-ı Kerim'in kesinlikle bir harfinde yanlışlık olması bütün bunu bütün herkes için geçerlidir. Günahı çoktur. Onun için doğru temelden doğru öğrenelim. Evet, Allahu Ekber. Z, zi, zu, ra, ri, ru. Vav'un üzerinde hareket yok. Y'nin üzerinde hareket yok. Yine hareket yok. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatıyoruz. Bu kadar net, bu kadar basit. Kafanız kesinlikle karışmasın yeni öğrenenler için. Hatta yeni öğrenmiş, öğrenenler değil, diğer öğrenmiş olanların da yine hataları olmuş olabiliyor. Çünkü doğru bilgiler bazen doğru bilgi almayan, doğru eğitimli insanlardan eğitim almayan insanlarda genelde Kur'anlarda okumada yanlışlıkları çıkabiliyor. Çünkü diplomalı insanlar, eğitimli insanlardan en sağlam bilgiler onlardan defalarca öğrenmemiz gerekiyor. Yani eğitim almayan bir kişiden Kur'an-ı Kerim öğrenmek, Allah muhafaza, bir harfi yanlış olursa ömür boyu o yanlışı beraberinde götürüyor. Ama o okuyan kişiye günah olmuyor ama öğreten kişinin asla onun mebali çok çok büyüktür. Onun içinde defalarca açıklamamızın sebebi, detaylı, net olarak size öğretmemizin sebebi, çünkü bu Kur'an-ı Kerim hiçbir harfe benzemez. Bismillahirrahmanirrahim.
E, I, U, E, I, U, B, B, Bu, Ç, T, Tu, S, Si, Su, C, C, Cu konusu bir elif uzatmak. Cez, e, harekeler bir elif uzatmak. Vav'da uzatıyoruz, Y'de uzatıyoruz ve elif'te uzatıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de üç tane uzatma harfi vardır. on ikinci derste konusu vav, Y, elif. C, C, Cu, H, H, Hu, H, H, Hu, D, D, bunlar dat harfleri. D, Do, di, du, d, di, du, bak, ta, ti, tu. Mesela bunları ta, ti, tu okuyacağız. To, ti, tu. Bunların aynısı değiller. Bunlar d, di, du okuyoruz. Ama e, onuncu derste de söylediğim gibi on birinci derste bunlar da, do, di, du. Bunu da T gibi okursa işte Kur'an-ı Kerim'in meali değişiyor. En büyük mebali almış oluyoruz. Her bir harfin çok çok önemli, doğru okuma, doğru telaffuz etmemiz çok önemli. Da, di, du. Bak mesela bu do, di, du. Bu da, bunu da eğer bunun gibi T okursak Kur'an-ı Kerim okuduğum zaman meali değişiyor. Yani çok yanlış oluyor. T, D, di, du, Z, Z, zu, Ro, ri, ru. Mesela bunu re, ri, ru okutsam veyahut da uzatmadan okutsam siz de öyle öğreneceksiniz. Allah muhafaza. Her bir harfine bir çaba harcayarak üç sefer tekrarlamamın, emek vermemin sebebi temelden doğru öğrenmemiz gerekiyor. Tıpkı bir evin temelinin sağlam yapılışı gibi. Eğer bir evin temelini sağlam yaparsak sağlam o ev ne olur? Hiçbir zaman için risk taşımaz. İnsanlar da aynıdır. Biz müminlere sağlam bilgiler önceden aşılarsak, sağlam bilgi beyinlerine altın yazılarla taşa yazılan gibi yazılırsa o çocuklar, o bireyler asla yanlış yapıp asla yanlış okumazlar. Evet. Ro, ri, ru, z, zi, zu, s, si, su, ş, şi, şu, so, si, su, do, di, du. Her bir harfin bir anlamı değişikliği var. Do, bak bu s, da. Bu ş, ş, şi, şu. Bak bunu s, si, su.
Sin harfi gibi okuduğumuz zaman meali değişiyor. Mesela S, Si, Su dediğimiz zaman peltek S, şöyle göstereyim. Peltek S, S, Si, Su. E bu sat harfini de aynı okursak Kur'an'da meali değişiyor. Ne yapıyoruz? So, Si, Su. Yani en büyük alimleri, en büyük e, hafızlardan da öğrenirseniz aynı şekilde hiçbir şekilde yanlışımı bulamazsınız. Buna emin olunuz. So, si, su. Çünkü yıllardır on sekiz hatim etmişim. Yıllardır eğitim veriyoruz. Elhamdülillah okuyoruz. Onun için ben öğrencilerime de bir kelimesini yanlış olarak telaffuz edersem, telaffuzda bulunursam bunun ebediyen iki cihanda da elleri yakamda olur. Allah muhafaza. Onun için çok çok Kur'an-ı Kerim çok çok bir kutsal bir kitaptır. Çok değerli. Do, di, du, da, di, du, zo, zi, zu, zo, zi, zu. Mesela bu kes, e, peltek z, z, zi, zu diyoruz. Z, zi, zu. Bu da peltektir. Ama nasıl okuyoruz? Okuma telaffuzu nasıl oluyor? Bu z, zi, zu peltek okuyoruz. Bu da peltek ama bak bu zo, zi, zu. Bak bu z, zi, zu. Bak ağzımdan çıkana dikkat edin. Zo, zi, zu. To, ti, tu. T, ti, tu'yla aynen sesi suyla ikisinin aynen. Mesela T, ti, tu. Ama bu da T. Ee, burada da T mesela. Burada da T, E, T, T, tu okuyalım ama yanlış. To, ti, tu. To, ti, tu. T, T, tu. İkisi de T olarak ağzımızdan çıkıyor ama T değil. Okunuşun meali ayrı olması gerekiyor. T, T, tu. Bu to, ti, tu. Ro, zi, zu. A, I, U. Go, gi, gu. Fa, fi, fu. No, ne, ni, nu. Ne, ni, nu. Va, vi, vu. Ben üç dört yıldır eğitimimi e, KUR'AN yarışma e, hocalarımız var. Yüksek lisans onlar. E, ben eğitimimi onlardan devam ediyorum. E, defalarca her sene kontrol ederek e, yani e, bütün hocalardan değil, kesinlikle KUR'AN yarışma en en bilgili, en değerli, en yüksek lisans yapmış e, hocalarımızdan öğreniyorum. Allah'ıma hamdolsun. Allah herkese öyle akılları, böyle hevesi nasip eylesin diyoruz. Va, vi, vu, he, hi, hu, H, H, Hu. Yanlış olmasın. V. Tekrar alalım. N, Ni, Nu, Va, Vi, Vu. H, H, Hu. Ye, Yi, Yu. Mahir e, İmam Mahir hocamız var, Arap. İmam Mahir hocamızdan da ondan da çok onun da çok desteği oldu. E, buradan Allah razı olsun doğuran ana baba bütün hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Allah doğuran ana babayı cennetlik eylesin. Öyle bir alim, mümin insanlar yetiştirmiş. Mahir hocamızı takip ediyorum. Onun Kur'an-ı Kerim'i asıl Arapça ile okuması gerçekten dünya genelinde bir numara. Bütün hocalarımıza buradan saygılar sunuyoruz. Hepsi ayrı ayrı emekler veriyor. Hepsi ayrı ayrı, Allah hepsinden ayrı ayrı razı olsun. Mahir hocamızın onun yeri gerçekten Kur'an'ı mealinde okuması yani süper bir şey. Bunu herkes eminim biliyordur. Evet. on ikinci dersimizin de sonuna geldik. Size altından değerli bilgilerle sizlerle paylaştık. on üçüncü derste görüşmek üzere diyoruz. Allah'ın sözü, Kur'an'ın diğer sözlere karşı üstünlüğü, Allah'ın Cellü Celali yarattıklarına karşı üstünlüğü gibidir. Bak dikkat ediniz. Allah'ın sözünün Kur'an'ın diğer sözlere karşı üstünlüğü, Allah'ın Cellu Celalı yarattıklarına karşı üstünlüğü gibidir. Yani ne demek? Allahu Teala'nın yarattığı insanlara, yerde gezen karınca, gökte uçan kuş kalmış ki insan yarattığı insanlara asla ve asla şirk koşulmanın asla ahirette onun affı yoktur. Birinci affı kesinlikle yok. Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Bakara suresinde Allahu Teala'nın yarattığı yerde gezen karınca, gökte uçan kuşa değil, yarattığı müminlerine, benim yarattığım insanlara şirk koşmak, onun affı asla yoktur. Allah insanlarımızı doğru bilgiler, imanlı nesiller yetiştirmeyi nasip eylesin diyoruz. Allah'a emanet olun. on üçüncü derste görüşmek üzere diyoruz. Kesinlikle doğru yerdesiniz. Doğru bilgileri sizler de paylaşın. Sizler de okuyun. Allah sizlere de nasip eylesin diyoruz. Allah'a emanet olun.